Bugünkü videomuzda Minecraft serisine başladık. Ha, başlamışız derken seriye başladık. Köy yapmayı değil. Yani köyüm o kadar büyük de değil, çok küçük de değil. Sadece burası köyün yani asıl olay yeri. Şurası rampası biraz abartma oldu hadi. Sonra şurası var. Buraya kardeşime işte göre yaptım. Pembe. Kız olduğu için. Şöyle evler var. Sonra sonsuzluk, yani sonsuzluk dedim o kadar büyük de değil. Şimdi şuradan aşağı iniyorsunuz falan. Şuradan aşağı iniyorsun. Kapı. Böyle yerler. Sonra buradan aşağı iniyorsunuz. Böyle yerler var işte böyle. Ya, evleri yani sonunda falan böyle göstereceğim her şeyi. Şimdi yapacağım şey, ben polis yeri yaptım. Yani gördüğünüz gibi çok yeşil olmasa da polise benzemese de polis. Bir adam yok, adam da koyayım hatta 2 dakika. Bir de şey de yapıyoruz şu anda. Yaratıcı mod isterseniz ya yorumlarda yazın hangi modda yapmamı istersiniz. Yaratıcı mı yoksa normal mod mu? Neredeydi şey ya? Yumurtalar. Bir tek yumurta. Yumurtalar nerede? Ha, ben de çoktandır Minecraft oynamıyorum. Unutmuşum. Ne var? Arkadaşlar kusura bakmayın. Hemen ben bulup geliyorum. Evet arkadaşlar buldum. Şeyden buldum ben de aramadan. Unuttum neredeydi. Köylüyü yaptık. Söylemeyi unuttum. Şimdi biz buranın hapishanesini yapacağız. Yeraltı hapishanesi. Şunun için lan. Lan köylü niye çıktı şimdi arkadaşlar? Tamam o kalsın öyle. Ya çık yapmayı unuttum şeyi. Arkadaşlar biraz şeyimize köylü de olsun. Hiç köylümüz yok resmen. Köyde tek biz varız. Şurada bir tane köylü. Lan yatak yok ki. Nerede yaşasın köylü? Var. Burası şimdi 4 köylünün olsun. 1, 2, 3, 4. Kimse yatıyor. Köyümüzü geliştiriyoruz arkadaşlar yavaştan. Ha burayı direkt aldılar bile zaten yani. Ya abi buraya ne ara geldiler? Arkadaşlar ya buraya önemli ev yani önemli değil, sevdiğim evlerdendi. Yani bayağı uğraşmıştım da çok uğraştım dedim de yani bir yarım saat falan. Tamam ben yapayım şimdi şeyi. Yeraltı şey yapacağım, hapishanesi.
Hapishane girişi nereden olsun? Arkadaşlar bence polishane. Ya bilmiyorum, sizce dışarıya mı yapayım? Ama yerde yok ki çok yani. Her yere ev yap. Tamam şey yapayım. Şimdi şöyle 4 gerekiyor bildiğim kadarıyla. 4 bloktan yapıyorum. Arkadaşlar burayı daha önce ben düzleştirmiştim yukarı, yoksa burayı çölde ev gibi bir yer yani hep üstleri kapattım. Bakın şuraya elektrik geliyor. Herhalde tam kapalı değil. Şuralar obsiz işte. Ben kapı sesi mi duyuyorum? Ne kim geldi buraya acaba? Hayır, kırdım. Sonra burayı şöyle yapacağız. Tamam. Kırıyorum onu biraz. Ya bilmiyorum, o kadar iyi yapabileceğimi sanmıyorum da. Ya bu cam da var ya. Bir geçemiyorsun ki buradan.
Şöyle yapayım o zaman. Tamam, polis yeri olduğu belli olsun diye. Zaten bir tane şey yapacağım için bunu da güzel yapayım bari. Ben zemini hallettikten sonra karşınızdayım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şey yaptık, merdiveni falan oraları kapattık. Şimdi yavaştan kazarak şey yapacağım. Arkadaşlar sürekli kapı sesi geliyor ki. Köylüler vallahi köyümü ele geçirdi. Bari kardeşime yaptığım ikinci ev hoştur. Bakıyorum. Buraya girmemişler. Tam iyi girmemişler buraya. Kim burada yatak var mı? Ha, burada da iki tane var. Hemen iki dakika. Koyayım şuraya iki tane. Bir, iki. Yatsınlar yataklarına biraz da. Burada kaç var? Burada da iki. Tam yatakları. Kardeşimin evine girersen vallahi gebertirim. Kılıçla vururum adama. Aa, bu ev önemli asıl. Bu evi galiba adamdan biri. Bu ev benim evim zaten. Ya çık çık. Tam adamların evine giriyor bunlar. İlla evime kilit yaptıracaklar. Oha ya. Köylüleri buraya illa kilit yapmak zorunda kalacak. Çık bunlar da bana. Çık bunlar. Çık çık. Öldü bu. Gel lan buraya. Benim evime girmeye. Kilit yapayım bir dakika. Ben artık evime de girmeye başladı bunlar. İşte. Yok. Hayır, giremez. Çık lan, bir de ev yaptılar.
Tam düğme yapayım ya da. Şunları severim de köylüler yapar. Yapar çünkü bunları biliyor. Köylüler anlar mı acaba? Köylüler girmez herhalde. Aa, demir kapı. O zaman kardeşimin evine bari girsinler. Bakıyorum girdilerse hepsini gebertiyorum. Lan ben demir kapı diye bunu mu koydum eve? Gerçekten. Oha lan. Lan. Bunlar gerçekten salak. Köylüleri de çok öldürdü. Ben çıksana evimden, evim. Kusura bakma şu. Hapishaneyi yapacağım işte bu. Arkadaşlar ben burayı her yere kazıp geliyorum. Karşınızdayım ben. Arkadaşlar aslında ben niye elimle kazıyorum ki, TNT ile biraz patlatayım işte. Direkt öyle yapacağım gerçekten. Sonra da kendim düzenleyeceğim işte. En mantıklısı o bence. Nerede çakmak? Burada. Gel. Adamı. Burayı savaş halinde gibi yapacağım.
Lan bura mı yanıyor? Yok. Biraz şu tarafa doğru da patlat. Korktum yukarıya da gider diye. Şöyle patlat. Oo iyi. Şurayı da. Lan bunlar öyle patlıyor. Tamam, en azından bence biraz daha iyileşti. Direkt açıldı her yer. Ay yukarıyı unuttum ben. Şöyle yerlere de koydum. TNT'nin üstü TNT. 2 3. İyi, her yer patlattım. Lan su geldi, hayır. Buranın neresi suyu? Oha, havuzumun altına bile geldi. Ya bu ne oğlum ya? Lan evim, hayır, gizli tablo yerim. Arkadaşlar. Of ya, burayı gizli yerde yapmıştım. Burası da patladı ya. Ne kadar uğraşmıştım buraya. Çıkışı için özellikle. Arkadaşlar biraz kötü, bayağı da biraz mı değil, bayağı kötü video yaptım. Lan evimi bile patlattım. Oha. Ha şimdi. Oğlum evime nasıl geldi bunların hepsi? Allah'tan şu yukarıda yatak odama gelmedi. Yanlış blokla neyse boş verin bunu. Hemen düzelttim. Yine nasıl canım şurada. Lan havuzum da vardı. Oğlum bu ne? Kendi işte bu korktuğum şey başıma hemen geldi. Bula bula evimin altına niye yaptım ki? Harbi oğlum, polis yerine bak. Evimin yerine bak. Lan nasıl? Sondaki bomba yaptı hepsini. Hani böyle yukarı çıktı diye bir tanesi.
Ben düzelttim her şeyi ben. Arkadaşlar bu köyler yine evime girdi. Abi bıktım bu evime girmelerinden. Arkadaşlar. Lan bir çıkın evime. Ben yine girdiniz görürsem sizi. Lan evime gir. Gel lan buraya şimdi. Şimdi ben seni çık. Ulan bıktım. O adam takla takıldı. <clears throat> Arkadaşlar eğer bir de bu serinin devamını gel lan sonrasında Minecraft dünyalarının ve ayarlı alanları destekleyen köyleri kaydetmeye devam edebilmek için ihtiyaç. Oğlum ben ne yapayım? Zaten lan telefonun gigabyte uzun. Hemen arkadaşlar ben düzelttim. Evet arkadaşlar 2 GB daha yer açtım da abi o kadar yer telefon zaten 260 GB, 255 GB falan. Yani bu kadar çabuk nasıl bitti? Zaten nereden baksak 90 uygulamam var yani. Hele şükür ya. Evet ben şeyim bitti GB'ım. Başlayalım oyuna. Evet arkadaşlar. Şimdi hapishanemizin alt tarafını yapıyorum. Bayağı çok ama gerçekten. Hafıza açtım yoksa. Abi ya abi. Sessiz ol bakayım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Abi ya. Evet arkadaşlar şöyle bakayım. Kız kardeşim şeyde de odada da. O da orada kusura bakmayın öyle oluyor. Abi ya.
Abim ne konuştuk biz seninle, sus olacaksın abi. Arkadaşlar lütfen ekledim bayağı zaten abone kurullarını. Lütfen biraz daha yani izleyenler abone olabilir miyiz? Abone olmadıysanız. Ya bu gidişle YouTube'u da bırakacağım. Çok az abone ya. Yani kaç yıl oldu YouTube'a başladı, 2 yıl. Hala 1000 abone olamadık. Amacım 2023 kadar arkadaşlar. Hadi evet 650 olsak yani YouTube'da yani çok istediğimiz yeni bir seri açacağım. Arkadaşlar bir de snowboard serisine devam edeceğiz. 2 yıl mı bayağı oldu yani, kesin oldu kendimiz de ya bayağıdır snowboard videosu çekmiyorum. Tekrar başlayacağım snowboard videolarına da. Bayağı uğraştırdı hapishane. TNT ile keşke patlatmasaydım. Şimdi düştü zaten. Arkadaşlar bir de biraz geçen canlı yayın açtığımda işte Brawl Stars'ta Kenji kasıyordum. Hani o zaman canlı yayın açmıştım ya. Ve biliyorum ban yedi o yüzden. Yani o yüzden birkaç ay boyunca canlı yayın ya da canlı yayın şeyi hesabımızdan kaldırılacak. <clears throat> İşte kaldırılabilir yani. Eğer o düzelirse olur olmaz hemen size işte yani canlı yayın olacak. 20 dakika oluyor. <clears throat> Abi ya. Tamam yaptım şimdi en azından. Hapishanelerin odalarını yapayım. Abi ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hapishanelerin kapısı yaptım. Arkadaşlar ben şey de yapayım. Hani böyle hapishanede Ceza hapishanesi. Mesela bir tanesi de şey gibi nasıl anlatayım? La Casa de Papel izleyenler bilir. Böyle hani şey var ya, Rio'yu kaçırmışlardı. Şeyden sonra, şeyden sonra. Sonra böyle bir oda yapmışlardı. Orada kalıyordu yani aylarca. Bir tane öyle yaptım. Ya, yatacak yeri bile oldu. Ama büyük büyük bir ceza yapmak gerekiyor. Aynen böyle bütün gün kardeşi göstereyim nasıl. Yani böyle fark ettik burası. Onun için bayağı büyük ceza suç işlemesi gerekiyor. Çok bayağı. Bir şey yapacağım devamlı. Normal 4-5 kişinin kaldığı hapishane. Evet arkadaşlar, buraya bayağı kalabalık. Yani böyle hani normal filmlerde olur ya. Çok büyük yapmaya gerek yok. Ya zaten köylü var bir. Köylüleri hapis açacağım. Nasıl söyleyeyim mi? Bir yere de ceza şey kanunları yazacağım. Dans mı yapsam acaba? Allah razı yapacağım şimdi. Şimdi ama onun için bir dakika şöyle. Dans yapacağım arkadaşlar. O yavla geçen böyle yapayım. Uçan mı yapsam? Çok çok uzakta. Ya zaten hapisi çok sanki tüm şeyde yani suç işleyecek. Ama gerek yok, şöyle yapacağım. Ya. Hadi gel. Abi hayır. Gel. Tamam arkadaşlar, şuraya bir tane. Ortaya bir tane koyacağım. Tamam, 4 kişi. Kalırlar burada, sıkıntı yok. Ya böyle yemek falan vermiş tabii ki yani o kadar. Hapishane yapıyoruz. Ödülhane değil. Tamam. Ya da şuraya bir tane şey yapsam. Hücreler sabah gelirse. Bir dakika yapayım hemen. Orada. Evet arkadaşlar. Al ya. Prenses. Evet arkadaşlar, yani yemek çok o kadar abartmalık yemek de vermek istemiyorum. Yani.
Tam zaten bu kadar yeter. Şu zaten burada kadar hiçbir yok. Bütün gün böyle kalacak. Onun için bayağı büyük bir. Tamam, hapishanemizin yer altı böyle o yapmış olduk. Yani bugünkü videomuzda ilk halde kendi yani bu şimdi şeydi. Giriyordunuz alttan direkt, yani burası kapalıydı. Yanınıza şimdi bakıyoruz. Yani ne çok güzel ne de çok kötü. Aa, yemekleri unuttum. Yer yaptım, yemek yeri yok. Hadi ya hadi. Sus bakayım prenses. Baby sus ol. Ne yapsam? Acaba karpuz arada verilir. Yok, tavuk yapacağım herhalde. Ya kızarmış tavuk. Hadi ya ama abim biraz sessiz olursan. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi iyi misin? Hadi ya. Domuz mu versem acaba? Zaten pişmiş modeli.
Doktoru artık.
Abi büftek vereyim. En yani normali bence o. Sonra şu. Hepsinden vereceğim. Sırayla. Hepsinden vereyim, koyayım oraya da. Bu kadar güzel hapishane olmaz ki. Her gün başlıyor mu? Gidiyorum. Evet arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra video. Evet arkadaşlar. Kanala abone olmayı, eğer Minecraft istiyorsanız, eğer bu videoya en az, hadi az isteyeceğim 10 like. 10 like gelirse part, yani bölüm 2'de gelecek Minecraft. Abi bilmiyorum, bu bölüm belki çok şey yapamadık. 5 like yeter bana bu video için. 27 dakika zaten. İzleyen varsa çok teşekkürler. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.